Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Hello Neighbor. Hello Neighbor, Neighbor, Neighbor. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Bence ben bunu 15 dakikada önce bitiririm. Bence bak. Belki de yakalanmam bak. Ben öyle proyum. Maalesef son bölümlere kadar gelemiyorum. İlk bölümde kalıyorum. Adamlar paralı yaptığı için. How old are you? İlk yaşımıza giriyorum. Yine oyun diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız buraya 100.000 like. Bölüm 1. Ben küçücük bir çocuktum. Topumun peşinden koşturdum. Koştum koştum çok yoruldum. Birden bir çığlık sesi duydum. Ya oyun bana mı öğretiyorsun? Ben sana öğreteyim, gel be. Vay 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 senin lale. Lale düştük bir hale. Hale başa bin bela gel. Oğlum bu Rusça mı yazıyor, ne diyor? Top top. Birden birden bir çığlık sesi duydum. Oğlum ne yapıyor adamı? Şey kapatıyor, odayı kapatıyor. Tik tak tik. Şuradan bir bakayım. Tamam.
Ya neden böyle bir adam? Lan, lan beni gör. Abi, abi gelme, abi gelme, abi. Ya ben şu sahneyi hiç sevmiyorum. Korkuyorum yani. Ay sizin için sesini fark etmeyeceğim. Özellikle şuradan bak. Bana çok korkunç geliyor. Ses, ses, tamam. Şimdi evimize girip hemen kutuları alalım. Tamam abi, abi anladık. Tamam, en küçük sensin, anladık. Kesin öyledir. En küçük sensin. Anladık. Kesin öyle. Şimdi hemen oyuna başlayalım. Kırmızı anahtarı çok fazla hızlı alırsam evini oraya açacağım. Birazcık dalga geçeceğim. Tamam, güzel. Bu arada bir yöntemini biliyorsunuz bir tane şey. Onu yapacağım. Çok hızlı bitireceğim için. Tamam, aynen öyle. Bir şey diyeceğim. Bu ne acaba? Bir şeye benziyor ama söylemeyeyim şimdi. Anlayanlar anladı. Çok değişik bir şey ya. Şuraya girebilen var mı lan? Benden önce bilen var mıydı? Al. Gel gel. Al. Ben de aynısını aklıma. Ha, gelsene. Gelsene. Götüne vurdum. Tamam. Oyun bitti. Şunu şuraya koyayım.
Şimdi sen şuraya geç. Neredesin? Şşt. Götüne kırdım. Tam oyun bitti arkadaşlar. Nereden mi biliyorum, bekleyin. Şşt. Bir yerini veren. Öt veren. Gel gel. Nereye uçuyorsun lan? Merhaba abi. Çöpü alabilir miyim? Ne yapıyorsun hacı? Ah. Ya benim dopum nerede? Benim dopumu ver. Oğlum. Dopum nerede lan? Polis beyler. Gel lan. Gel gel. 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 Oğlum. Bakın. Lan dur mıknatıs. Mıknatıs.
Gelemezsin ki buraya. Gelemezsin ki buraya. Buraya gelemezsin sen. Şşt, sen buraya gelemezsin ha. Belediye yolu lan, buraya gelemezsin sen. Gelsene. Nereye geliyorsun lan? Köpek. Anam. Abi nereye geliyor bu? Bir dakika. Reklam çıkma ihtimali vardı ama çıkmadı. Şimdi. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Bu kadar kolay oyun. Şimdi şunu alalım. Video çok uzun oldu. Gel gel kafasına sok. Ha, gelemiyor mu? Ne oldu? Evet abi, egzersiz yapmak çok önemli. Evet. Pardon abi, özür dilerim. Ne bakın ya Ram. Yaprağım. Hadi be abi, nereye gidiyorsan git be. Hadi hızlı kardeşim. Aa, gerizekalı. Nereye giriyorsun? Orada benim işim var. Uyuyacağım mı? Uyudu uyudu.
Hadi görüşürüz. <laughs> Oğlum bu bitmiyordu ya la. Aha. Aha dop. Lan Hello Neighbor da buraya gelmiş hani. Top. Hello Neighbor. Lan. Kazan dairesine kilitledim kendimi. Kafama sokayım falan diyormuş. Hello Neighbor gelmeden çıkalım gidelim, yok olalım buradan. Kulağa kafa attım. Hello Neighbor geldi. Evet, oyun bitti. Ana. Oğlum ne oldu?
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.